<laughs> Başlatıyorum, bırak geldi. Ya bu şarkı çok komik bir şarkı ya.
Aç aç.
<clears throat> Yani size basılı tutarak şimdi bir, ben şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi yazıyor. Ya çok iyi yapmıştır ya çok kötü yapmıştır. Arası yok bu çocukta. Konuşuyor mu? Aynı anda konuşamıyoruz telsizden.
Ben de bakmayırım ya yayınına kanka. Sus da konuşayım o zaman. No?
Biz bir salak mıyız? Biz böyle çözüyoruz. <laughs> Hepsi var benim önümde şu an. <laughs>
Yakabiliyorum Kaan.
Bir bak orospunun çocuğu. Ben konuşurken <laughs> konuşma. Ve
Saatinin köşelerinden akarak M olmuş gibi düşün.
tamam, o da var, o da var. Yemin ederim ikinci ekranımda Burak'ın kamerası açıktı sadece.
<laughs> Çok
Vallahi Burak'a bakıyorum burada bak. Yemin ederim. Yandan yayına bakma, görüyoruz kameradan.
Yemin size.
Bak.
<laughs> Neyi görüyorsun ya anlamadım. Bak bak salağa yatar.
Bakma diyorum yandan. Oğlum olay burada oyun içinde. Ya olay oyun içinden konuşma.
He tamam pardon dur. Ve Kaan'ım şöyle bir şey.
Heh.
Bu duvarın üstünde bir tane kırmızı, bir tane de sarı göz var.
Tamam, kırmızı sarı. <laughs>
Evet, kırmızı sarı umarım. Evet var, tablo var diyorum ya, kuğu, evet kuş tablosu.
Tablo, kuş tablosu. Ne var? Kuş. Neye benziyor <laughs> kuş ananı sikeyim, hepsi kuş.
Kuğu mu ne bu? Pelikan mı ne mamını?
<laughs> Kanka hepsi pelikan burada.
Pelikan.
Benziyor kanka işte böyle bir kafa kare bir şey düşün, kutu gibi. <laughs> Evet öyle.
Tamam. Bunu aldım.
Var.
Discord'dan konuşuyorum.
Tamam. Şimdi kanka solda mavi sağda yeşil göz olacak.
Heh.
Heh, solda mavi sağda yeşil göz.
Kanka. Ya renk körüyle boyun yapılır mı? Amına kodumun oğlu ya.
Sağda sarı de abi.
Sağ sarı sağ sarı.
Ha buraya baksana, hepsi aynı renk amına.
Sol mavi sağ sarı. Bırak. <laughs> Bırak.
Batur kaç saatte bitirirler?
Sol mavi sağ sarı mı dedin Kaan?
Evet.
NM NM dene bakayım.
N M. Açıldı kanka. Sağ. Yok.
4 tane ayağı yok değil mi Kaan?
3 tane 4 tane parmağı var kanka. İki tane ayağı var.
Hayır yani. 4 ayakla 2 ayağı ayırt edemiyorum.
Tam düz gittim.
Nasıl?
Çıkmazdayım.
Sağa döneceksin.
<laughs> Kanka bir dakika bırak.
Nasıl alacak?
Beyaza geri döndüm.
Orada
Beyaza
Oğlum sol
yeşil
geri döndüm.
yapıyorsun.
Beyaza geri döndüm. Bekle bir dakika. Bir bizimkileri ekran paylaş, ben bakmayacağım ekrana. Bizimkiler görsün Discord'da.
sağına dönüp füme bir renk göreceksin.
Kanka bunları öldüreceğim bak.
Kanka bak.
Harbi öldür, sövmeye başlayacağım bunlara ha.
Ekran paylaş. Discord'da ekran paylaş.
Ha bu iki orospu çocuğuna söveceğim ya.
Kik yeşiline benziyor ama mor da diyebilirim.
Lan amına beyin tövbe la ilahe illallah
Ya
Ama yeşil tarafındayım.
ya.
Burak, Burak sakin ol. Bak biraz sakin ol Burak. Sen Discord'da ekran paylaş.
Ha açık kapılar belli oluyor burada galiba.
Sen Discord'da ekran paylaş. Aşkım benim. Bizim çocuklar izlesin senin ekranını.
Hayır paylaşmayacağım.
Tamam o zaman.
Devam et. Kafan duvara vurunca bir daha sol yap.
Sola dön, sola dönebileceğim. Evet döndüm.
Tamam. Kafan duvara
Selamünaleyküm.
Sağ, Burak bir şey geçti önümden.
vurunca sağ yap. Orada mavi bir şey var bak.
Durdum.
Sağa dön.
Evet.
Birazcık ileride solunda merdivenli bir kırmızı kapı var. Bak anan sikilebilir orada.
Evet <laughs> kırmızı kapı var.
Dikkat et. İndirdin. Tamam.
Kendimi kapattım buraya.
Şimdi şöyle yapacaksın. Şöyle yapacaksın. Tamam anladım. Beyaza geri dön.
Mavi. Tamam.
Beyaza geri dön.
<laughs> Senin ananı sikeyim. Beyazı nasıl döneyim, dönemiyorum.
Dönebiliyor musun böyle tek tuşla falan?
Önümde mavi bir defter var. Üstünde bazı simgeler var.
Tamam.
Simgeleri söyleyeyim sana.
Gül, sik.
Böyle gül derken böyle hani kedi gibi böyle. Ne oldu? O ne?
Kabul da.
Hayır dur.
Kabul değil mi kedi?
Hayır kedi öyle değil. Soldan sağa 5, sağ yukarıdan aşağı 5.
Çok bir...
Beni yürüteceksin. Ananı sikeyim öldüm.
Tamam.
Kanka kitap değişti.
Before
Kitap değişti. Kitap değişti Burak.
kitabı
Kedi elleri böyle sikli T. Bir dakika ben East'e gittim.
ilerleyeceksin.
East, West, North. İki adım öne git. Ananı sikeyim. Yine aynısı.
İki adım North'a gideceksin.
Tamam yine aynısı. Yine aynısı. O zaman buraya anneniz.
Evet.
Bakayım kitap değişti mi? Kanka kitap değişti. Bir daha. Bir daha.
Tamam.
Kanka.
Hayır hayır ölme. Ha tamam.
Öldüm kanka.
Evet, ucunda T şeklinde sik.
Kanka. Kanka şişman kedi. Şişman kedi bırak.
Uzaylı solunda bir bundumanci.
Evet. Evet. Söyle şimdi bana onu. Ne gidiyor?
Tamam. Ananızı sikeyim.
Buradan başlıyoruz. Başladım. <clears throat> He? Bir dakika. Bir dakika. East'e doğru iki step annenin nasıl yani?
Two step. Aa yandın değil mi?
Yandım kanka.
Bak diyor ki sana take one step south but now before taking two step east. Ne oluyor oğlum?
Tamam şimdi bir dakika. Baştan başlıyoruz.
Dur. Bir.
Anlam verememe. <laughs>
Heh.
Ne?
Take one step towards the south.
Şöyle dedim.
South. Then you make galiba
Yani kapıya kadar mı yürüyeceğim? Öldüm. Baştan. <laughs> Ya, kitap değişti.
değilmiş.
Kanka ben bunu oynadığımda de kitaba bakmadan yaptıydım kendim şans.
Burak. Kedi var.
Aferin. Heh.
Sifon. <laughs> Ne bekliyorsa bizden.
Bak cennete geliyorum. Two step.
Bir, iki.
Anasını avradını. Salak orospu.
Ya hayır ya, iki step değil. İkinci yere git diyor orada. İki step at demiyor ya. O kitabı anladım. O kitabı anladım, dur. Bu kitap evet. Şimdi bak.
O kitaba kadar yanacağız mı orospu çocuğu?
Ah, bu kitap da değil. Şunu bir daha.
Ya.
<laughs> Bırak.
Kanka başlangıca bile dönemedi amına koyayım steplerle.
Bırak. Bırak. Vay aleykümselam Orhan'ımdan gelen 257 kişi, hoş geldiniz. Teşekkürler Orhan'ım.
Heh.
Şişko kedi bir anneni gö. Sadece kedi kafası.
Tamam. Westward ne? Çapraz mı?
Şişko kedi. Ama uğraşmışız <laughs> kedi kafası.
West Corner'da
Yani
Ha, iste bir dün değil mi?
öyle.
Tam kapattım.
Bir dakika.
Başka hangi kitap?
Şişko kedi. Bir sağ bir ileri diyor.
Bir sağ, evet.
Amına koyarım be. Oh, amına koyayım.
Oh. Ölmüşünü sikeyim.
Şükürler olsun kanka ya.
Tövbe estağfurullah.
Tamam. Build with life. Hayatla oldu diyor. Hayat dolu bir kale diyor. Tamam.
Tamam.
Bana da aynısını söyledi. Sonra ne dedi?
Dur. Kanka bir dur. Until the king killed the old fools. Dur.
Kimi? King kimi öldürüyor?
Sus.
Tamam. Şu an ama kanı açacak mıyım acaba?
Tamam şu an okey her şey. Tamam ne? Hayır boş. Aa.
Tam olmadı böyle. Burak.
Abi kaleyi oynattın çünkü.
Oynatmadım amına koyayım. Oldu mu?
Kale gidiyor, kale gidiyor, kan, kale gidiyor. Kan şu yaklaşacak bana biraz.
<laughs> Kanka ne oldu? Bir dakika söyleyecek şimdi, dur.
Çıktım, çıktım, çıktım.
Ben de çık. Neredeyim ananı sikeyim git. 100 like gelirse Part 2 yayında demiş. 100 like gelmiş mi? Gelmiş. <laughs>